Günaydın. Ay. Ay masaya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle <laughs> toplayalım. Bayağı topladım şu an açıkçası. Bugün Cuma 17 Mayıs ve ilk işimiz bugün 19 Mayıs törenine gidiyoruz. Eda'nın okula gitmedim tabii ki. Çünkü devamsızlık haklarımın hepsini biriktirip en son şeyine kadar kullanıyorum şu anda. Şimdi ilk olarak Eda'nın gösteri salonunu izlemeye gideceğim. Sonra onunla biraz takılacağız. Ondan sonra da Taksim'e geçeceğim. Taksim'de AKM'de kostüm provam var. Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Sonra artık akşam eve döneceğim. Yani Allah'a emanet. Bilmiyorum akşam kadar. Ve dudağıma dalga geçmeyin. Şey söylemiş pembe. Yani ama pembe ruj değil arkadaşlar. Bu şişirme şeyinden söylemiş. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece yakıyor. Kamerada aldığım daha az gibi. Burada daha çok gibi çıkıyor ve mesela Eda'nın okuluna gideceğim. Eda ay yıkıyordum her yere. Eda 7. sınıf abi. Biz nasıl arkadaşız en ufak fikrim yok. Yani en yakın arkadaşız bir fikrim yok. Eda'nın 7. sınıf olması sorun değil. Eda'nın arkadaşlarının 7. sınıf olması sorun. Yani çünkü ben Eda ile arkadaşken Eda'nın 7. sınıf olduğunu hissetmiyorum zaten. Eda'nın arkadaşları şimdi orada olacak, sınıf arkadaşları ve 7. sınıf. Bu arada ben kameraya bakamıyorum. Bu ciddi bir sorunmuş arkadaşlar. Yani şuraya bakamıyorum. Ben kendimi izliyorum sürekli. Rujumu çıkmadan süreceğim zaten. Ben gidiyorum. Şimdilik gideyim. Hazırlanayım. Geç kalıyorum diye ruj sürmeden çıktım. Otobüste süreceğim. Üstüme de bir şey almadım. Umarım üşümem. Her yerde çiçek, böcek, bahar. Ruj sürmeyince de makyaj yapmamışım gibi. Bu ne ya? Beylikdüzü'nden beni alacaklar. Eda'nın annesiyle babası. Okuluna gideceğiz. Şimdi şöyle. Biraz YouTube'a başlamam aklımda. Benim hayalim ya. Bu çocuğu, her çocuğun hayali falan olabilir. Herkes şey falan videosu yapıyor ya işte. Hani YouTube videosu, YouTube'u işte günlük olarak gençlik zamanını işte böyle vlogluyorsun falan işte ileride dönüp bakıyorsun bilmem ne. Bir şey çıkmasa bile, hiçbir cacık olmasa bile dedim. İleride dönüp izlerim abi ne güzel olur dedim. O yüzden yani böyle bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü ben mesela şeyi de çok severdim. İşte korona zamanı özellikle ki korona zamanı hani full evdeyiz, hiçbir şey yapmıyoruz. Ben böyle şey yapardım. Yazı falan yazardım işte arkadaşımla beraber. Bugün neler oldu. Ve o günleri bile hani mesela şu an aklıma gelmez ama okuyunca her şeyi hatırlıyorsun. Hani çok hoşuma gidiyor benim böyle şeyler. O yüzden her yıl arkadaşlarıma yazı yazdırırım. Ya bu tarz şeylere aşırı önem veririm. İşte ortaokuldan mezun olurken herkese yazı yazdırırım falan. O yüzden yani dedim YouTube tam benlik bir şey abi. Kaç haftadır Eda'ya çiçek almayı planlıyordum. Her Allah'ın günü geçidin altında olan çiçekçi abla bugün yok abi. Şaka mı bu yani? Çok sinirlendim. Çiçeğimle gidecektim abi oraya ya. Of çok sinirliyim şu an. Geldim Beylikdüzü'ne. Eda'nın annesini bekliyorum ve çiçek aldım ama Yani aşağıda çiçekçi abla varmış. Ondan alsam çok daha güzel bir şey, çok daha uygun fiyatta alabilirdim. Ama neyse yani çok taşımamış olacak. Benim yani bilmiyorum. Ben çiçek nasıl alınır hiç bilmiyorum. Yani ne çiçeği neye alınır? Çiçek nasıl olmalı? Büyük mü olmalı? Küçük mü olmalı? Nasıl süslenmeli? Fiyatı ne olur? Hiçbir fikrim yok böyle şeylerle alakalı. Bu yüzden yani lütfen yargılamayın. Şimdi Eda'nın annesini bekliyorum. Şimdi markete gittim. Eda'ya bir şeyler istedi. Onları aldım. Ben şimdi Eda'nın okuluna geldim. <laughs> Eda prova yaptı.
Let's go biz.
Kim izlemeye geliyor bunu? Öğrenciler geliyor.
Öğrenci veli.
Ben nasıl geleceğim öğrenci miyim?
Veli.
Veli miyim ben?
Ablamsın.
Ablam mıyım ben?
Ablamsın.
Mıyım?
Babam evde mi acaba?
Baban toplantıdaymış.
Evde. Çiçek almış bana aşkım.
Baban toplantıda olduğunu benim bilmem pek.
Nereden Instagram'ımı isteyenler olmuş. Ünlendim aşkım.
Ay, şunu alacağım, şunu kafamdan aşağı dökeceğim ya.
Sandalye. Çok sıcak zaten. Üzerimdekini de çıkaramıyorum. Durak yok mu diyor.
Eda dura olmaz, dura olmaz mı? Bizim ne aptal? Hocam gerçekten bu hocam.
<laughs> Ne bileyim aptalsın belki verirsin.
Tavuk dünyasına geldik. Yemek yiyeceğiz. Açız çünkü.
Ben ısmarlıyorum yemeği.
Evet, o ısmarlıyor yemeği. Annesi ödedi. Sanki kendi çalışıyordu kazanıyor.
Ben ödeyeceğim. Annem bize ne kadar verdi?
Ama annen de, sen demedin mi annem ısmarlıyormuş bugün yemeği diye.
Hesapla bakayım. Evet ama hesapla bakayım.
Tamam, annen verdi.
İkisi artı bu artı karışık da var. Kaç ediyor?
Karışık tabağı ve kolayı sen aldın yani. Beni ilgilendirmiyor. Senin şundan senden keseceğiz.
Gene fazla oluyor.
Senin 220 miydi? Oo, bayağı 450. Bu kaç? 45 lira mı?
160, 45, 160.
Çok güzel çıkmıyor mu ışık ya? Ben telefonu atamadım.
Hayır.
Eski telefon düşünce çok güzel. Şimdi AKM kulisine doğru gidiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kamerayı kaldırmaya korkuyorum çünkü tanıdık çıkardı falan. Neyse, çok heyecan. Çok heyecanlı. Çok tuvaletim var ve tuvalete girmem lazım o yüzden. Arkadaşlar asansördeyim. Kulise girdim. Şimdi 5. kata çıkıyorum dersim. Bismillah. AKM'den çıktım abi. İstiklal'deyim. Kafenerada bedava kahvem var ve onu kullanma kararı aldım. Biraz bugün bir kafa dinleyesim geldi. Ne bilmiyorum. Özlemde sınav haftalarının öncesinde sonrasında böyle bir şey oluyor yani. Çünkü haftaya zaten bir şey yapamayacağım. Dedim bir geleyim bugün. Dedim bir geleyim dedim yani bir saat. Bir saat böyle bir takılacağım. Yürüyorum İstiklal'de. İstiklal'in diğer ucunda. O gittiğim Caffè Nero. Oraya gideceğim böyle bir. Kendi kendime takılıyorum yani. Kostümü denedim abi.
Doğruları mı söyleyeyim? Yani zaten şu an sadece kumaş var. Bedeni falan ölçtüler tekrar. Bir daha bana prova gerekmeyecekmiş. Durak X aç beni. Geleceğim buraya bir haftaya. Bir hafta değil, 2 haftaya. Kalben konserine geleceğim. Onu da vloglarım zaten. Hadi görüşürüz yani. Sizden. 5 saat. 5 saat toplu taşımadaydım ya. Hani insan görmek istemiyorum artık. Gerçekten insan 5 saat ne abi? Geriye 19 saat kalıyor. Yani 8 saat uyusam 11 saat. Gerçekten çok korkunç bir gündü bu anlamda. Öldüm öldüm dirildim. Yarın pilatesim vardı onda. İptal etti hoca. Pazartesiye çektik. Şu an plan değişti. 11'de direkt baleye geçeceğim. Kekolar geliyor. Neyse. Görüşürüz. Bittik mi? Bittik. Yeniden günaydın. Tipim kayık. Saçma stresliyim. Sınavlar başlıyor. Onun için zaten stresliyim. Bugün yapacağım konuşabilme geliyor. Rüyalar böyle bir garip bir anlamlandıramadım. Hani rüyamı hatırlamıyorum ama saçma olduklarını hatırlıyorum. Ve az önce bir şey oldu. O da beni geriyor şu an. Ben gergin olmak istemiyorum ki yani. Bugün ne yapacağız? Bugün ilk önce kafenin oraya gideceğim. 5 gibi balede olacağım. Şimdi bugün olacak olaylara bir odaklanalım. Bugün bir şey söyle. Şimdi hatırlarken beni sinirlendirme gelin mi oluyor? Ne oluyor ya? Bugün yapacağım, konuşacağım şeye odaklanmak istiyorum şu an. Aha boku çıktı. Dün gece biyoloji ödevi yetiştirdim. Tam 12'de atmam gerekiyordu. Ben de tam 11.40'da falan <laughs> attım yani. Gerçekten o kadar saçma bir gerginlik var ki çok sinirim bozuk yani. Neden yok? Ben gerginim abi. Bu ne? Hiçbir neden yok, ben gerginim. Bir de Sky High süreceğim. Şunu aldım. Ama yani hani yeni çıkmıştı, indirime girmiş. O zaman aldım. Kötü değil ama iyi de değil yani. Vereceğim para kesinlikle Sky High'e kesinlikle veririm. Bir de Loris alacağım bugün. Bugün bu arada yarın yani daha söyleyeyim 19 Mayıs ve yarın bale tatil değilmiş. Nasıl oluyor bilmiyorum yani, resmi tatil olmama şansları vermemiş. Hiçbir şey duymamıştım ama. Ya ben çok sevindim açıkçası. Asıl sevinme sebebim tatil olmaması değil. Ama neyse.
Sinirleniyorum böyle şeyler gelince. Detayına girmeyelim. Detayına girmeyelim. Halka açık platformlarda bir gün biri denk gelirse sonra başımıza bir şey gelmesin. Haftaya konsere gideceğim, onu vloglayacağım. Ama bu hafta hiçbir şey çekmem, büyük ihtimal hafta sonu çekerim yine. Konser vlogu. Bir sonraki hafta yine konser vlogu çekeceğim. Zamanla bizim aileyi daha çok yani izleyen olursa diye söylüyorum bunu. Ben pek inanmıyorum şu an açıkçası. Ama eğer izleyen varsa yani zamanla bizim aileyi daha çok tanır. Ben böyle çok her şey oturup yani CV şey çeker gibi anlatmak istemiyorum. Yani kimse de izlemez zaten öyle olursa. Bence zamanla tanınması, her şeyin bilinmesi en güzeli yani. Atıyorum baleye gidiyorum, ben bale yapıyorum demiyorum yani. Ben baleye gidiyorum ya, bunu hepiniz biliyormuşsunuz gibi algılıyorum çünkü. Bence böyle olması daha iyi. Neyse ben saçımı yapayım geleyim ya. Saçımı yapayım geleyim. Makyajımı da bitireyim. Abi rüyamı hatırladım, durun. Hani aslında rüya saçma bir şey yoktur ama rüyanın ortamı rahatsız edici olur ya. O şekildeydi bu arada. Bir tanesi şey oluyordu. Böyle bale dersin değil mi? Bu karanlık, ortam saçma falan. Ben şu hatırlayınca daha çok devamlı hatırlıyorum bu arada. Ben derse fenalaşıyordum. Sonra bir de şey oluyordu böyle evdeyim. Fırtına falan çıkıyordu. Biz böyle evin ortasında duruyorduk. Camlar kırılıyordu. Korkunçtu arkadaşlar yani. Gergin olmam normal bence. Neyse hatırladım, iyi oldu çünkü hatırlamayınca daha da gerici yani. Ne oldu, ne gördüm oğlum ben rüyamda diye. Tamam şu an sevindim hatırladım ha. Çok yoruldum ben. 9:35-40 falan fistan saat. Benim böyle bir sweatshirt giydim bu arada. Dünkü pantolonumu giydim ama içime crop giydim çünkü saatler o kadar... Ay saatler mi? Hava o kadar saçma ki yani. Ne giyeceğim bulamıyorum. Sadece makyajım ve şeyim çok hoşuma gidiyor. Şu an kamerada hiç güzel çıkmıyor ama gerçekten normalde çok güzel. Ben evet popüler kültür kölesiyim. Yani çok hoşuma gitti benim bu yıldız tokalar, ne yapayım. Dün aldım bunları. Dün değil de 4 gün önce. Kahveye geldim. Bedava kahvem vardı. Tabii sen daha alındım zaten. Elimde. Kahve aldım. Dilimi yaktım, çok sinirim bozuldu. Abi nefret ediyorum. Şu kahveyle dil yakmadan nefret ediyorum. 3 gün acıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Derin herhalde. 3 gün acıyor ve şu an yandım. Bir 15 dakika falan oturup kalkacağım. Hiç Türk yok yani. Full Arap, Avrupalıdır daha çok. Türk hiç yok, hiç.
Bilmiyorum. Geldim. Burada kamera var, artık utanıyorum. Sesim içeri çok gidiyor ama. Hızlı çekim yapacağım. Biraz ısınacağım. Sonra bakalım ne yapacağım. Provaya alabilirim belki kendim. Dansı oturtmam gerekiyor. Biraz ısındım. Çok streç yapmayacağım şu an. Ders öncesi streç yapıyorum. Şu saçlarımı bozdum. Biyoloji hocam geldi arkadaşlar. Nereye geldim? Avludaki şeye, Taksim'e. Yani aşırı moralim bozuk çıktım. Aslında enerjim o kadar yüksek gittim ki videolarda falan başta enerjim bayağı yüksek yani ama yani şu an sinir oldum yani. Ben zaten baleden şimdi böyle oluyorum. Ben hiçbir şey olmasın, ben kendim sinir olacak bir şey oluyorum ama bugün çok şey oldu. Yani insanların beni önemsememesinden nefret ediyorum. Ben bir şeyler hedeflerken neden yokmuşum gibi davranılıyor? Yani karşında bir insan var, bir diyalog kurarken yani çok çok sinirliyim. Yani buradan konuşabileceğim şeyler değil. Ama fakat ve lakin arkadaşımdan, Eda'dan bir şey işte öğrendim. Yarışmayla alakalı bir burs haberi aldım. Umarım gerçektir Eda. Umarım bir yerlerinden sallamıyordur. Umarım cidden öyle bir şey vardır. Yani çok ümidim artık 1,5 ay sonraki yarışmamla alakalı. Artık full yurt dışı düşünüyorum.
Türkiye'de olmuyor yani, yok. Sektör Türkiye'de yok abi. Kafa dinleyeceğim, çok çok sinirlenmem. Kahve falan almayı düşünmüyordum. Parfüm aldım bu arada Loris'ten. Onu da sonra gösteririm. Ama yani kafa dinlemeye ihtiyacım var sadece, tek başıma. Tek başıma. Ben ne boktan ya. Abi yanlış parfüm almışım. Bakayım parfüme dedim. Bir tane aldım. 270 alacakmışım, ben 207 almışım. Benziyor ya, baharatlı ama böyle benim yoldan geçerken Araplara sattıkları parfüm var, ona benziyor. Ben bunu hiç açmadım, gideceğim değiştireceğim hemen şimdi. Gerçekten ya. Ben bir tersten kalktım bugün. Mecbur İstiklal'e yürüyeceğim bir daha gerçekten şimdi. Ağlayacağım. Gidiyorum ya. Video editliyorum, gidiyorum. Yapacağım bir şey yok ben. Aldım. Değiştirdim. Adam sağ olsun hiç sorun çıkarmadı. Hatta üstüne iki tester verdi. Benim mallığıma verdi sanırım. Bilmiyorum yani. Neyse bana yürüyor. Ay senin balonunu tövbe estağfurullah piti pite küfür etmemem gerekiyor. YouTube'da. Bunu herkes izleyebilir. Bunu unutmamam gerekiyorsa yani. Bir daha böyle mal, bir daha her şeyi kontrol ederim. Bir daha mallık yapmam. Eve gideceğim, ders çalışacağım. Böyle harbiden çalışacağım. Allah belamı versin, çalışacağım. Azıcık fizik bak. Çok az bakacağım. Çünkü arkadaşlar yani. Bir haftada bitecek sınavlarım. Bir hafta, 5 gün, 7 günde tüm sınavlara gideceğim. Yani haftaya gerçekten harbiden çalışacağım. O şekilde. Çok sinirim bozuldu, ağlıyorum yani. Başka bir şeyden değil. Hep saat gibi ağlıyorum. Yani tam ağlıyorum. Bir tek bir nedeni yok. Sinirim bozuldu. Gerçekten sinirim bozuldu. Sen konuyu biliyorsun. Senin öyle ağlıyorum arkadaşlar. Bunu da görün. Of. Gündü ya. Ağladım, hazırladım. Makyajım kalmıştı. Babamla dondurma almaya gidiyoruz.
Ne yaptın?
Babamla dondurma almaya gidiyoruz.
Hmm.
YouTube'dasın baba.
Çöplerimiz biz.